<laughs> Aha, neyse. Oh, iyiyim ya, bir şey yok. Yok abi yok ya. Gerçekten bizimle taşak geçiyorlar. Ciddi söylüyorum, bizimle taşak geçiyorlar. Bizim dönemimizin zaten süper kahraman işleriyle dolu olduğu gayet ortada ve net belli. Hatta ben bu durumdan birazcık bıkmış durumdayım. Yani normal bir iş izlemek artık çok da moda değil. Artık her şey süper olmak zorunda. Tamam bak, kaliteli yapılırsa gerçekten güzel. Ama şu anda içerik sıçma dönemindeyiz malum. Şirketler kaliteliden daha çok nasıl ben kahramanların isimleri üzerinden daha fazla nasıl para koparabilirim veya nasıl söğüşleyebilirim? Genelde bunun üzerinde çalışıyorlar bildiğiniz gibi zaten. Az önce Madame Web fragmanı izlendi. Bak şimdi bak bak bak. Bu ne? Ne bu? Mesela benim yaklaşık olarak 3 dakikamı ayırdığım bu şey ne tam olarak? Ben az önce ne gördüm? Ya gerçekten sıkıldım artık. Yeter lan. Yeter oğlum. Şu filmi Spider-Man Lotus'u biliyorsunuz. Spider-Man Lotus daha kaliteli. Daha iyi gözüküyor. Daha ciddiye alınmış. Daha iyi oyunculuklar var. Fragmana bakıyorum ve ne CGI'ler güzel, ne oyunculuklar güzel, ne fragmanın kendisi güzel, ne şakalar komik. Bu kadar emek harcanmayan, bu kadar üzerine düşünülmeyen işler çıktıkça biz de zaten süper kahraman işlerinden soğumaya devam edeceğiz. Bütün şirketlerin artık bunu bir anlaması lazım. Filmimizin konusuna gelirsek filmde Madame Web, yani bir sağlık çalışanı bir ablamız var. Kendisi bir suya düşüyor, bir etkileşim, bir s**lik bir durumlar olmaya başlıyor. Ondan sonra bir kalkıyor, geleceği görmeye başlıyor. Sonra gelecekten bir bakıyor ki ananı s**eyim, ortalık 56. Daha sonra kendi kaderini birbirine bağladığı kadınlarla beraber toplanıyor ve bir kadınlar gücü oluşturup
Burası Kurtlar Vadisi.
villainımıza karşı gelmeye çalışıyorlar. Geleceği kurtarmaya çalışıyorlar gibi bir durum var ortada. Peki bre a**ına koyduklarım. Zaten elinizde klişe bir hikaye var. Aynısından ver bana. Bak yine klişeyi boz demiyorum. Klişeden yine ver bana ama birazcık bir şeyleri değiştir. Farklı bir ışık ver. Farklı bir renk ver. Ulan farklı bir şey ver oğlum. Morbius'u tahtından etmeye çalışan bir film var. Morbius eğer internet aleminde bir meme olduysa bunun bir sebebi var. İnsanlar boşuna taşak geçmiyor bu koyduğumun filmleriyle. Şimdi fragmanın başında bir mekana gelen ablamız kızlar grubunu alıyor ve onların tehlikeli olduğunu bildiği için onları kurtarmaya çalışıyor. Ve burada bir fight sahnesi dönüyor. Hatta bir yönetmenlik falan filan trikleri de görüyormuşuz gibi oluyor kanka. Aynen kanka. Tamam, çok güzelmiş, evet harika. Daha sonra ablanın bunun vision'ı olduğunu anladığımız zamandan itibaren fragmanın artık temposunun birazcık yükselmesi lazım. Şimdi burada artık orijin hikayesi giriyor devreye. Bak fragmanın temposu tamamen bozuk bir şekilde ilerliyor. Fragmanda belli bir tempo yok, belli bir hype yaratacak, belli bir mevzu yok. Ama koyduğumun fragmanı bile bütün fragmanlarla neredeyse aynı. Tonunda zaten geleceğe yönelik, hani kadının geleceği görmesiyle alakalı bir durum var Madame Web hanımefendimizin. Peki birinin direkt yakın geleceği görmesiyle alakalı aklınıza gelen ilk şaka ne? Evet, o şaka geldi aklınıza bak.
Oh, what the hell? She didn't see that coming.
Bu iyiydi.
Bu iyiydi.
Bu ne? Komik. Yani nereden baksan ben buna gülerim yani. Gülüyorum. Üstüne üstlük bu da yetmiyormuş gibi filmin içindeki neredeyse her şeyi vermişler. Filmin tamamını vermişler. Ya filmi izledim amına. Belki sonunda bir twist'i vardır, onu bilemem. Her şeyi bitirdim. Beni filmi izlemek adına ikna edebilecek ellerinde başka bir koz yok çünkü. Eğer bir fragmana her şey, hemen hemen her şey koyuluyorsa ilgi çekmek için yapılıyordur. Çünkü başka ilgini çekebilecek yanları yok. Ben az önce bütün filmi izledim. Zaten filme gitmeme gerek kalmadı. Özel efektler konusuna geldiğim zaman bir süper kahraman filminin her şeyi özel efektleridir ve yok, bok, bayağı bok yani. Bok var ekranda. Bok. Zaten bu konu bayağı tartışılan bir konu bu. Özel efekt çalışanlarının zaten çok zor şartlar altında ve inanılmaz derecede fazla çalıştırılmaları zaten söz konusuyken özel efekt üzerine bir film kurup bunun üzerine hiçbir şekilde düşündürmeyen, insanları zorlayan bir yapı ne kadar başarılı olabilir? Bu da ayrı bir tartışma konusu zaten. Yani en basitinden She-Hulk'ın da o geri kalan aptal, iğrenç işlerin de birçoğunun özel efektlerinin kötü olmasının sebebi bu. Madem elinde hikaye yok, senaryo yok, madem elinde ilgimi çekebilecek hiçbir durum yok, o zaman özel efektlerinle ortaya çık dersin bu süper kahraman işlerini. Ama bil bakalım ne var, o da yok. Çünkü ortada bir emek yok, ortada bir plan yok. Plandan bir haber bu insanlar. Madame Web gibi bir sürü iş gördük, Morbius'u gördük, Venom'u gördük. Son dönemlerde bu tarz işler arasında çok ciddi soruyorum. Bu üçünden hangisi iyiydi ki? Yani hangisi genel olarak başarılı filmlerde? Çünkü tamamen içerik sıçma üzerine, insanlardan para koparma üzerine kurulu bir sistem. Madame Web'in Spider-Man'le alakalı olduğunu bildiğin için gideceksin sen bu filme. Belki Spider-Man'le alakalı bir şey görürüm diye. Venom'u niye izliyorsun sen? Özellikle ikinci filminde Peter Parker'la alakalı, simbiyotla alakalı bir şeyler olur diye. Belki Andrew gelir diye. Bıktım. Tamam. Aptal saptal senaryolarınızdan, hikayelerinizden, üzerine düşünülmemiş, sadece para söğüşlemeye yarayan markalarınızdan sıkıldım. Bana ya adam akıllı iyi bir materyal verin, parama değsin ya da artık yapmayın. İnsanlar sizin yaptığınız işleri izlemek adına, gündelik boktan hayatlarından çıkmak adına emeklerinden bir miktar verip sizin yaptığınız işleri izlemeye, onlarla eğlenmeye gidiyorlar. Bu insanların çalışmalarına, bu insanların emeklerine değecek bir şey verin. Bak her zaman iyi iş çıkartamayabilirsin ama en azından emek gösterdiğini bana belli etmek zorundasın. Benim paramla para kazanıyorsun ve buna değecek işler yapmak zorundasın.